Öneri üzerine Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına söz talebi Bayburt, Bayburt Milletvekili Orhan Ateş'e aittir. Buyurun Sayın Ateş.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Sayın milletvekilleri, ülkemizde M H R S sayesinde vatandaşlarımız sekiz yüz yirmi dokuz kamu hastanesinin ağız ve diş sağlığı merkezleri ile aile hekimliklerimizden yedi yirmi dört randevu alabiliyor. Yine vatandaşlarımız Alo yüz seksen iki ile çağrı merkezi ve portalı, mobil, mobil uygulamalı, uygulamalar ile akıllı telefonlar üzerinden yine birden çok kanaldan randevu alabiliyor, değişiklik yapabiliyor, iptal edebiliyor. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, M H R S sistemi üzerinden hastaların randevu alamadığı, hastaların muayene olamadığı iddiası gerçeği yansıtmamaktadır. Müsaade et, müsaade et, ben dinledik, sen de bir dinle.
Sayın Karaoba, Sayın, Sayın Karaoba, Sayın Karaoba, Sayın Karaoba, lütfen hatibi dinleyelim, lütfen.
Bir dinle, müsaade et. Müsaade et, müsaade et, bilahare konuşurum ben. Saygı göster, müsaade et. Nitekim, biz bir dinle, bir müsaade et, dinle, dinle. Nitekim iki bin on dokuz yılında Sağlık Bakanlığımızın toplam poliklinik muayene sayısı iki yüz elli milyon olarak gerçekleşmiştir. iki bin yirmi dört yıl sonu tahmini poliklinik muayene sayımız iki yüz elli milyon kişidir. Nasıl muayene olamamış hastalar? iki yüz, üç yüz elli milyon kişi, düzeltiyorum. üç yüz elli milyon insan yıl sonu itibariyle hastanelerde, Sağlık Bakanlığı tesislerinde muayene olmuş olacak. Bu poliklinik muayenelerin yüzde ellisi M H R S üzerinden hastanelerimize başvuru şeklinde olup yüzde ellisi randevusuz ayaktan gelen hastalar tarafından oluşturulmuştur. M H R S sistemi üzerinden randevu alamamış veya almamış polikliniğe başvuran hastalarımız geri çevrilmeden muayene olabilmektedir. Sağlık Bakanlığımızın ortalama M H R S randevusu süresi bölümden bölüme değişmekle birlikte iki saatle on beş gün arasında değişmektedir. M H R S sisteminde asgari on dakika arayla randevu oluşturulabilmekte olup iddia edildiği gibi iki dakikada bir randevu oluşturulduğu ifadesi gerçeği yansıtmamaktadır. Zaten teknik olarak da mümkün değildir bu. Komple tüm sağlık sistemini, bu aile hekimleri de dahil olmak üzere randevu sistemiyle yöneten dünyada başka bir ülke yoktur. Vatandaşlarımız istediği zaman birinci basamaktan, ikinci basamaktan, üçüncü basamaktan randevu alabilmekte ve muayene olabilmektedir. Dinleyin lütfen. Genel sağlık sigortası sistemi sayesinde tüm vatandaşlarımız eşit ve ücretsiz sağlık hizmetinden yararlanabilmekte. Hekim başına düşen muayene sayısı O E C D ortalaması yaklaşık bir milyon sekiz yüz bin iken bu rakam ülkemizde üç milyon yedi yüz bindir.
Sayın Ateş, tamamlayın lütfen.
Sıkıntı yaşanan bölümlerde hakim, hekim sayımızın artırılması amacıyla T U K, yani uzmanlık, Tıpta Uzmanlık Kurulu tarafından asistan kadro sayımız sürekli güncellenmektedir. Değerli milletvekilleri, yatak sayısı, yoğun bakım sayısı, nitelikli hekim sayısı, sağlık personel sayısı, sağlığa erişim parametreleri göz önüne al- alındığında dünyanın ve Avrupa'nın en büyük sağlık ordusu Türkiye'dir. Sağlık alanında yapılan bu hizmetlerden dolayı liderimiz ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sonsuz şükranlarımı sunuyorum.
Sayın Kaya, Sayın Kaya lütfen hatip sözünü tamamlasın.
Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.